Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Hadi.
Ama giriş yapalım videoya.
Ne gibi?
Giriş.
Tamam. Ağacı ver.
Merhabalar.
<laughs> Çünkü yılbaşı.
Al.
<laughs> Neden? Çünkü yılbaşı.
Evet.
Süsleyeceğiz.
Merhabalar falan diyek.
Gel, yaklaş. Yaklaş, yaklaş.
Birazcık yaklaşsak mı? Ses de gitmiyor olabilir şu an oraya.
O yo yo, bence gidiyor, bence gidiyor.
<laughs> Mikrofon falan bağlasaydık bari buralara.
Oldu canım.
Şey,
Sen bunu koydun mu?
ha, bunu ben taktım zaten.
Tamam.
Ama bir videoya giriş yapsaydık ya. Öyle mi yapılıyor?
<laughs> Ben bilmiyorum.
Merhabalar falan diye girmiyoruz mu?
Tamam, girişi sen yap o zaman.
Merhabalar arkadaşlar, yılbaşı süslemesi yapacaktık.
Ben ne dedim? <laughs>
Bunu dedin sen.
Ya.
Anneannem videoyu bozdu.
<laughs>
Şöyle bir şey de vardı yanında. Koymayı unuttuk. Ne diyoruz?
Başardık.
Evet.
Bence güzel oldu.
Orada duruyor şu an. Ya ama öpmeyeydin. Okulda başımı vurdum dedim ya. Allah Allah. Nereye gidiyorsun? Bay bay, abone olmayı, like atmayı falan unutmayın işte. Aman. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ya gelsene. Hemen kaçıyor ya bu da.
Bunun dediğini yapın. Hı, yapın bunun dediğini. Bunun dediği olur. Yapın yapın. Gidebilir miyim?
Yok. Daha gitme, gel hadi gel.
Veda dediğin kısa olur ya.
Ya bir şey. Daha bir şey anlatacağım da ben.
Ne?
Daha bir şey anlatacağım da şey. Dur bir saniye lan. Ne diyecektim?
Bugün konuşacak.
İnşallah bugün konuşacağım. Her şey. Biraz da bu videoya 20 like falan gelirse ya da 100 like falan. Yani bayağı bir like gelirse şey yaparım. Bir tane video çekerim.
Ne yaparız işte ya.
Bir tane daha video çekerim. Oyun oynarız şurada, şu masada.
Herkese iyi yıllar, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. İlk defa hazırlıksız video.
<laughs> Cin gibi bakıyorsun maşallah.
<laughs>
<laughs> Gözlerim var ya fel fel bakıyor. <laughs>
Neyse hadi bay bay.